Aranızda kanalıma abone olmayanları görüyorum. Lütfen abone olmayanlar kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmasın. Bir de bu videoma like atarlarsa çok sevinirim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi benim bir outro'm yok. Yani var, videonun sonuna çıkıyor ama onun arkasında e, bir görüntü yok. Zaten biliyorsunuzdur tüm YouTube kanallarından. Görüşürüz, bay bay derler. Ondan sonra böyle outro falan gider. Arkaya müzik gider. Böyle falan. Ee, ben onun nasıl yapılacağını buldum. Açıklama kısmına link vereceğim. O linke tıklayın ve bu uygulamayı indirin. İndirdikten sonra açtığınız zaman böyle bir şey çıkacaktır. Onu boş verin. Arkadaşlar bu arada fazla reklam çıkıyor, kusura bakmayın. Evet. Buradan aşağılara inin. Siz load, more falan da diyebilirsiniz. Bu da outro ve intro seçebiliyorsunuz. Ben outro seçtim. Ve şunu beğenmiştim ben. İkinciyi tıklıyorsunuz üstüne ve download diyorsunuz. On, e, ben indirdiğim için şu anda indirmiyor. Sonra bu da download çıkıyor. Ona tıklıyorsunuz ve indiriyorsunuz bunu. İndirdikten sonra üstüne tıklıyorsunuz. Buradan seçebilirsiniz. Ben video oynatacağım, seçeceğim. Evet, İngilizce arkadaşlar. Evet, buralara video koyabilirsiniz. Ee, böyle arkadaşlar, bu videonun sonunda da gelecek zaten. Neyse arkadaşlar, bu videonun da bu kadar olsun. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoya kadar görüşmek üzere. Hoşçakalın. Ee... <laughs> Bay bay.